Merhabalar, bugün Natlan'ın Gece Rüzgarı Ustaları kabilesinin İzli Citlali, diğer namıyla Rahibe Citlali rehberini sizlere sunacağız. Bu rehberi benim Discord kanalımda Mete hazırladı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Eğer siz de bu şekilde rehberler hazırlamak ve YouTube'da yayınlanmasını isterseniz benim Discord kanalıma katılabilir. Orada rehber bölümünde siz de Mete gibi rehberinizi oluşturabilirsiniz. Videoyu başlıklara ayıracağım. Merak ettiğiniz noktalara direkt olarak geçebilirsiniz. Bunun dışında eğer ki rehberlere devam etmemi isterseniz veya bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Peki ilk başlığımız yetenek analizi. Normal saldırısı gölge çalan ruh kabı arda arda 3 defa buz vuruşu yapıyor. Yüklü saldırısı nişan alma moduna giriyor ve dayanıklılık tüketerek yüksek miktarda buz hasarı veriyor. Dalış saldırısı bildiğimiz aynı diğer katalistler gibi arkadaşlar. Elemental yetenek Şafak Ayazı'nın karanlık yıldızı. Citlali kendisine element ustalığından güç alan Itzpapa adında bir buz kalkanı kazandırır. Bu kalkan buz hasarını %250 miktarda emer. Citlali gece ruhu moduna geçer ve kalkan için 24 gece ruhu puanı kazandırır. Citlali dışında farklı karaktere geçildiğinde de kalkan mevcut olmaya devam eder. Eğer ki Citlali'nin 50 gece ruhu puanı varsa artık kalkanla beraber etrafına buz hasarı veren bir fırtına çağırır. Bu da takım kurma olayının en önemli kısımlarından birisi. Bunu kesinlikle unutmayın. Elemental patlama. Sarmalayan ihtişamın fermanı. Citlali etrafa hasar veren bir buz fırtınası fırlatır. Ve bu elemental patlamayla birlikte 3 düşmanın yakınına bir ruh meskeni çağırır. Bu ruh patlayarak gece ruhu tesirli buz hasarı verir. Ek olarak Citlali kendisine 27 gece ruhu kazandırır. Mete buraya küçük bir not düşmüş. Citlali gece ruhu durumundayken sahadan başka bir karakter için ayrılırsa arka planda halen gece ruhunu kalkanı için tüketmeye devam eder. Kısacası Citlali'de gece ruhu bizim için çok önemli arkadaşlar. Mama Loco'nun Soğuk Yağmuru. Citlali'nin birinci yükseltme pasifinde elde ettiğimiz bir pasif yetenek. Şafak Ayazı'nın Karanlık Yıldızı E yeteneği ile Itzpapa alanda aktifken yakındaki parti üyeleri donma veya erime tepkimeleri tetikledikten sonra tepkimeden etkilenen rakipler 12 saniye boyunca bu tepkimeler için %20 direnç kaybeder. Ek olarak Citlali 16 gece ruhu puanı geri kazanır ve bu şekilde gece ruhu puanları her 8 saniyede bir yenilenebilir. Bu oldukça önemli bir pasif. Çünkü bizim gece ruhunu yenilememiz lazım ki kalkan kullanmaya devam edebilelim. Bunu unutmayın. Itzpapalot'un yıldız giysileri. Citlali'nin ikinci yükseltme pasifinde elde ettiğimiz bir pasif yetenek. Şafak Ayazı'nın karanlık yıldızı E yeteneği sırasında Itzpapa'nın etrafa verdiği buz fırtına hasarı Citlali'nin element ustalığının %90'ını kadar katar. Element patlaması sarmalayan ihtişamın fermanı Q yeteneğinin hasarı ise Citlali'nin element ustalığının %1200'ü kadar artar. Ek olarak yakınındaki grup üyeleri gece ruhu patlamaları tetiklerse Citlali 4 gece ruhu puanı geri kazanıyor. Burada gözümüze çarpan en önemli detay, Citlali özelinde dikkat etmemiz gereken yegane şey element ustalığı arkadaşlar. Gece diyarının armağanı duman.
Aynalar ve akan rüzgarlar. İktomizorlar olmadan Citlali'nin açık dünyadaki keşfi ve bulmaca çözmesine yönelik bir pasif. Sağda solda gezerken Citlali'niz varsa takımınızda sizin için yararlı olacak bir pasif diyebilirim kısacası arkadaşlar. Derin gizem şarkıları. Natlan'da flojiston tüketilen bir bölgedeyken gece ruhu patlaması tetiklendiğinde 20 flojiston geri kazanılır. Citlali'nin takım yıldızlarına geçiyoruz. Constellation 1'i. Citlali'nin elemental yetenek Şafak Ayazı'nın karanlık yıldızı E yeteneğini kullandığında Citlali Itzpapa sahadan ayrılana kadar opal yıldızları giysileri etkisini kazanır. Bu süre zarfında 10 yıldız bıçakları elde eder. Citlali dışındaki yakındaki aktif bir karakter normal, yüklü veya dalma saldırıları veya elemental yetenek ve patlaması kullanarak hasar verdiğinde verilen hasarı Citlali'nin elemental ustalığının %200'ü kadar bir bıçak tüketir. Yakındaki grup üyeleri donma veya erime tepkimesi tetikledikten sonra Citlali 3 yıldız bıçağı daha kazanır. Bu etki her 8 saniyede bir tetiklenebilir. Bu bizim için aşırı önemli bir detay arkadaşlar. Constellation 1'i Citlali'nin çok kuvvetli. Bana soracak olursanız support olarak kullanılacaksa ve Arlecchino ile beraber bir takım oluşturuyorsanız veya Arlecchino kadar kuvvetli bir Pyro ile takım oluşturuyorsanız Citlali'nin Constellation 1'i hasarı genel olarak oldukça yükseltebilir. Constellation 2. Citlali 125 element ustalığı kazanır ve Opal kalkanı tarafından korunan veya Itzpapa tarafından takip edilen diğer takım arkadaşları 250 element ustalığı kazanır. Elemental beceri Şafak Ayazı'nın karanlık yıldızı kullanıldığında yakındaki aktif takım arkadaşlarına bir opal kalkanı verilir. Ayrıca birinci pasif yetenek Mamaloko'nun soğuk yağmurunun etkileri yükselir. Itzpapa sahadayken yakındaki grup üyeleri donma veya erime tepkimesi tetikledikten sonra bu tepkiden etkilenen rakiplerin su ve ateş dirençleri 12 saniye boyunca ek olarak %20 oranda azalır. Constellation 2 üzerinde yorum yapacak olursak yine çok kuvvetli arkadaşlar. Constellation 1 kadar aşırı iyi değil ama Constellation 2 de gerçekten almaya değer bir Constellation. Eğer ki yeterince wish biriktirdiyseniz gerçekten de Citlali'yi de harcamayı düşünebilirsiniz. Şu anda gördüğüm kadarıyla mükemmel bir support. Constellation 4. Artık burası biraz daha hakikaten wish biriktirmişlerin ilgileneceği kısımlar ama ben sizlere anlatacağım yine de. Elemental yetenek Şafak Ayazı'nın karanlık yıldızı E aktifken Itzpapa'nın fırtınası rakiplere çarptığında ek bir obsidyen ruh meskeni kafatası çağrılır. Bu şekilde çağrılan bir ruh meskeni kafatası patlatıldığında Citlali'nin elemental ustalığının %1800'ünü gece ruhuna uyumlu alan buz hasarı olarak verir. Ve Citlali için 16 gece ruhu puanı ve 8 enerji geri yükler. Bu etki her 8 saniyede bir tetiklenebilir. Bu hasar elemental patlama olarak kabul edilmez. Yani artık bu Constellation 4 seviyelerine falan geldiğinizde Citlali support olmaktan çıkıp biraz DPS'e doğru yöneliyor. Peki Constellation 6. Elemental yetenek Şafak Ayazı'nın karanlık yıldızı E yeteneği ile çağrıldıktan sonra Itzpapa her zaman opal ateş durumunda olacak ve gece ruhu puanları tükendiğinde bu durum sona ermeyecek. Ayrıca şafak donmasının karanlık yıldızı kullanıldığında Itzpapa tüm gece ruhu puanlarını tüketecek ve sahada olduğu sürece sürekli olarak gece ruhu puanlarını tüketecek.
Bu şekilde tüketilen her gece ruhu puanı Citlali'ye bir gizli yasanın cifrası puanı kazandıracaktır. Puanlardan 40'tan fazla puan kazanılabilir ve Citlali'nin sahip olduğu puan aktarımı tüm parti üyelerine %1,5 ateş ve su hasar bonusu kazandırılacak. Ve Citlali'nin verdiği hasar da %2,5 artacak. Itzpapa sağdan hücrelerinde veya Citlali'nin elemental yeteneğini tekrar kullandığında sahip olduğu tüm gizli yasanın cifrası puanları silinecek. Düşününce yine çok kuvvetli bir Constellation 6'dan söz ediyoruz ama açık konuşacağım. Bence Constellation 1 ve Constellation 2 üzerinde çok daha güzel etkiler alıyoruz takım içerisinde. Constellation 6 yapmaya değer mi? Bana soracak olursanız değmez arkadaşlar kesinlikle. Ama Constellation 1'i mutlaka zorlamayı deneyebilirsiniz. Constellation 2 yeterince wish biriktirdiyseniz onu da düşünebilirsiniz. Oldukça güzel takım kurmak için mükemmel yetenekler. Şimdi geçelim birçoğunuzun merak ettiği nokta. Citlali'nin silah tercihi. Bu kısım bizim için önemli çünkü silah almak oyunda her zaman zordu. Halen daha da zor arkadaşlar. Kullanabileceği silahları açıklayacağım ve beraberinde silahların özelliklerini sizlere anlatıyor olacağım. Kendi silahı Yıldız Çağrı'nın saati. Elemental ustalığını 200'e kadar arttırabiliyor. Kuşanan karakter bir kalkan oluşturduktan sonra 15 saniye içinde gecenin aynası etkisini kazanır. Mevcut aktif parti üyesi yakındaki rakiplere %56 oranına kadar artırılmış hasar verir. Gecenin aynası etkisini her 14 saniyede bir kazanabilirsiniz. Off-field support'a göre bir silah kısacası arkadaşlar. %56 oranına kadar ekstra hasar verebiliyor. Bunlar önemli oranlar. Yani hem kendisini aldınız hem silahını aldınız. İşte Arlecchino ile beraber de oynuyorsanız bu tabii ki de Mavuika ile çok daha iyi çalışır. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Ya bütün bunları toparlamanız için bana soracak olursanız tabii şans faktörü de var işin içinde. Hiç belli olmaz. Ama diyelim ki şanssız bir oyuncusunuz ne yazık ki. O zaman <laughs> yapacak bir şey yok. Yani ortalama şöyle bir temizinden 250 bir şey falan ihtiyacınız var gibi gözüküyor. Peki kendi silahının dışında hangi silahlar kullanılabilir? Nahida'nın silahı 1001 Gece Süzülen Rüyalar. Kuşanan karakter dışındaki grup üyeleri element türlerinin kuşanan karakterle aynı olup olmamasına bağlı olarak kuşanan karaktere güçlendirme sağlarlar. Element türleri aynı ise kuşanan karakterin element ustalığı 32 artıyor. Aynı değilse kuşanan karakterin element türüne ait element hasarı bonusu %10 artıyor. Yukarıda belirtilen etkilerin her biri 3 kademeye kadar birikebilir. Ayrıca kuşanan karakter dışında yakında bulunan tüm grup üyelerinin element ustalığı 40 artıyor. Aynı silahtan birden fazla olması durumunda bu etkiler birikebiliyor. Yani bizim için önemli olan arkadaşlar element ustalığı. Devamında kullanabileceğiniz 4 yıldızlı silahlar. İsimlerini söylerim sizler için. Kurban kanunları, Favonius kanunları, deniz haritası, Serseri Akşam Yıldızı, Doygunluk Meyvesi, Göçebenin Nota Kitabı, Kurban Yeşimi, Ejder Katilinin Serüvenleri ve Büyü Rehberi. Bu 4 yıldızlı silahları da kullanabileceğiniz söyleniyor. Zaten her zaman aklınızda bulunsun arkadaşlar. Element ustalığı. Geçelim bizler için önemli diğer başlığa. Citlali'nin yadigar seçenekleri. Yaldızlı Rüyalar. 4 parça. Element ustalığı ve diğer grup üyelerine sağladığı saldırı ve element ustalığı güçlendirmesi. Kullanabileceğiniz en basit yadigarlardan birisi. Bence daha iyi olacak diğer set Kül Şehrin Kahramanının Parşömeni 4 parça tekrardan. Bir tepkime yaptıktan sonra 15 saniye içerisinde %12 element hasarı bonus kazandırır Eğer ki gece ruhu durumundayken bu etki yapılırsa 20 saniye içerisinde %28 element hasarı bonusu kazandırır. Ve gece ruhu patlaması sırasında kuşanan karaktere 6 enerji yüklemesi kazandırır. Citlali özelinde bence daha iyi. Ama yaldızlı rüyalarda fena olmaz tabii ki. Bu yine kullanılabilir yadigarlardan birisi olacak ama ben önermem. Taş Ordu'nun Azmi 4 parça. Bir element becerisi bir düşmana isabet ettiğinde 3 saniye boyunca çevredeki tüm grup üyelerinin saldırısı %20 ve kalkan güçleri %30 artar. Bu etki yarım saniyede bir uygulanabilir. Bu yadigar setini kuşanan karakter savaş alanında olmasa bile bu etki tetiklenir. Kalkanı korumak adına güzel bir yadigar olur. Diğer yadigarları dizene kadar bence bunu kullanabilirsiniz eğer elinizde varsa. Ama bana soracak olursanız element ustalığı daha önemli arkadaşlar. Parçalanan kader emblemi 4 parça. Element patlaması hasarı enerji yüklemesinin %25 kadar artar. Bu yöntemle maksimum %75 hasar bonusu elde edilebilir. Yani bu yadigar setini kullanacak olursanız support'tan ziyade biraz daha sub DPS veya direkt olarak DPS'e yönelmiş olacaksınız. O yüzden bunu da aklınızda bulundurun. Obsidian Codex kullanılabilir deniliyor. 4 parça ama DPS için kesinlikle önerilmiyor. Düşük AR'de Citlali çıkarttığınızı varsayarsak kullanabileceğiniz bir yadigar var mı? Eğitmen yadigarını 4 parça şeklinde kullanabiliyorsunuz takıma element ustalığı vermek için. Geçelim diğer bir önemli başlığa. Yadigarlarda aradığımız nitelikler. Birçoğunuzun kafasına takılıyor zaten. Oyunun içerisinde de bir özellik getirildi, kim de koymuş diye. Ama bu rehber içerisinde ben size anlatayım ki Citlali'yi diziyorsanız ne yapacağınızı ortalama bilin. Çiçek kısmında zaten ana statımız can olacak ama altına neler getirmeliyiz? Element ustalığı, enerji yüklemesi, kritik oran ve hasar tabii ki de bunlar bizim için önemli kısımlar olacak. Element ustalığını her zaman denk getirmeye çalışın alt kısma. Tüy kısmında da yine altına getirmeliyiz. Yine aynı element ustalığına biraz daha önem verin arkadaşlar. Mutlaka element ustalığını orada görmeye çalışın. Zaten ana statına koymamız gereken element ustalığı, alt kısma ise enerji yüklemesi, kritik oran ve kritik hasarlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kupaya element ustalığı veya buz hasarı bonusu koyabilirsiniz ama bana soracak olursanız support olarak kullanacaksanız element ustalığı koymanızdan yana, alt kısmına ise enerji yüklemesi, kritik oran ve kritik hasar tekrardan. Taca ise yine tekrardan element ustalığı, alt kısmına ise yine tekrardan enerji yüklemesi, kritik oran ve kritik hasar. DPS dönecekseniz tabii ki de taca kritik oran veya kritik hasar koymanız gerekir. Aynı şekilde element ustalığı yerine buz hasarı bonusu koyabilirsiniz kupaya. Bunları aklınızda bulundurun. Ama dediğim gibi karakter support olarak oldukça iyi ve support olması gerekir gibi hissettiriyor bana. Support olması gerektiği noktada da element ustalığı bizim için en önemli şey. Şimdi en güzel başlıklardan birine geçeceğiz. Takımları konuşacağız. Ama takım kurmak için tabii ki de bir sürü iş lazım. Primogem lazım. Bu karakterleri nasıl alacağız? Bu karakterleri nasıl biriktireceğiz?
Hele ardı ardına yok Furina'ydı, yok Mavuika'ydı falan bir sürü Arkon gelecekse, bir sürü support gelecekse sıkıntılar çok. Belki normal kristal alıp primogem biriktirmek isterseniz, kenara atmak isterseniz indirimli şekilde sponsorumuz Hesap.com.tr'den alabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim rehberin en önemli kısmına, takım kurulumları. Mete buraya not düşmüş. Şu an Citlali ve Mavuika oyunda mevcut olmadığından dolayı onlar için temsili karakter Charlotte ve Dehya kullanmış. Takım seçenekleri de belirgin olduğundan sadece bir ateş ve bir su DPS'inden örnek verilecek. Melt Mavuika takımı. Citlali, Mavuika, Xilonen ve Bennett. Belki de oyunun en kırık takımlarından birisi. Citlali ile elemental ustalık vereceğinizden dolayı ve erime direncini kıracağımızdan ve Xilonen ile hem direnç kırıp Kül şehri setini kuşandığımızda Mavuika'ya %28 element hasarı bonusu kazandıracağımızdan ve Bennett ile hasar bonusu sağlayacağımız için Mavuika'nın hasarı uçuyor. Kısacası hem Mavuika hem Citlali alacaksınız. Bir de üstüne Xilonen'iniz varsa zaten takımda 3 tane Natlan oluyor. Mavuika çıldırabilir. Şu anda kurulabilecek en iyi takımlardan birisi bu. Erime donma, ateş DPS. Citlali, Yoimiya veya herhangi bir ateş DPS'i, Yelan ve Xingqiu. Bu takımlarda Citlali iki elementin direncini kıracağından aktif karakterimiz tepkime yaparken, hasar verirken arka planda kalan su veya ateş destekleyicileri de bir o kadar hasar çıkartacaktır. Bu takımda özellikle Arlecchino çok büyük ölçüde ön planda olabilir. Çünkü Arlecchino'nun 1, 3 ve 5. vuruşu sadece tepkime attığından belki hasarı bir kat yükselebilir. Donma DPS. Citlali, Mona herhangi bir su DPS'i de olur. Furina veya Xilonen veya Kazuha. Citlali, Xilonen ve Kazuha direnç kırdığından ana su DPS'imizin hasarını büyük ölçüde yükseltmektedir. Ki burada aklımıza Neuvillette geliyor. Furina ile hasar artışı kazanacağımızdan dolayı etkili olabiliyor. Ama eğer ki Furina takımda olacaksa Kazuha yerine Xilonen tercih edilebilir. Ama bana soracak olursanız Neuvillette'iniz varsa Citlali'yi de alıp bir takım oluşturmak istiyorsanız ki bu noktada bu benim seveceğim tarzda bir takım. Bu tarz bir çerçeve çizmeniz mümkündür. Chasca, erime, donma DPS. Citlali, Chasca, Furina, Bennett. Bu takımda Chasca elemental bir DPS olduğundan Citlali'nin verdiği direnç kırmayı çok iyi bir verimlilikle kullanabiliyor. Yanına giden en iyi supportlarda Furina ve Bennett olduğundan hem hasar artışı hem de can ihtiyacı karşılanmış oluyor. Peki siz daha yeni geldiniz oyuna, çok bir wish'iniz de yok. Citlali'yi de çok sevdiniz, ben takım oluşturmak istiyorum. Sadece 4 yıldızlarla takım oluşur mu abi falan diye düşünüyorsanız tabii ki de olur. F2P Citlali takımı. Citlali, Xiangling, Bennett, Pyro Traveler da olur. Amber, Sucrose, Lynette. Bu takım tamamen F2P oyuncular veya oyuna yeni başlamış kişiler için oluşturulmuş bir takımdır. Hem Xiangling, Lynette ve Amber bedava verildiğinden belli şartlı gereksinimleri yaparak elde edebiliyoruz bunları oyunun içerisinde. Citlali alacağınız için yanına DPS Xiangling ve onu destekleyecek bir ateş ve bir hava karakteri çok iyi gitmekte. Eğer Sucrose karakteriniz yoksa Lynette koyabilirsiniz. Hem rakibin direncini kırar hem de Lynette'in pasifi sayesinde takımına saldırı bonusu verebilirsiniz.
Takımlar özetleyecek olursak bu şekilde en kırıktan yapılabilecek en kolay takıma kadar dizmiş olduk. F2P'ler de aslında burada güzel kendilerine bir takım kurabiliyorlar. Rehberimiz bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla rehber isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin de kendi takım kurulumlarınız varsa aklınızda bu şekilde yorumlara yazıp kendi takımınızı, kendi fikirlerinizi iletebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere diyelim o halde.